3 Ekim'de ben ilk defa kanser hastalığıyla tanıştım. Evrakta böyle yazıyor. Ve tedavi gördüm. 5 sene sonra geçmiş olsun dediler. Aradan 5 sene geçti. 10 sene sonra bir rüya gördüm. Ve bu rüyada bacağımda bir şey olduğunu görmüştüm. Geldim. Aldılar o küçücük şeyi. Hiçbir şey yok dediler. Ben hayır dedim. Nitekim o yine kanser çıktı. Ve ben 3 tane nokta görmüştüm. 3 kere ameliyat oldum bu sefer. O 3 tane gördüğüm ameliyattan sonra şimdi 2 sene oldu. Tekrar bir seneler sayıyoruz. Yani her 6 ayda bir doktorlar bakıp, tabii önce Cenab-ı Allah'ın dediği olur, başka bir şey olmaz. Doktorlar bakarak yani kontrol içinde yaşıyorum. İşte bu o şarkı. Yani kendi kendimi gözden geçiriyorum. Aslında gülüm ömrüm ne kadar değil, doktor ömrüm ne kadar. Yani siz ona sorabilirsiniz bunu. Gülünüz bilmez çünkü. Yaşadım sayfa sayfa, alacaklıyım bu hayattan. Bir borcum şu canım var. İnan ki yaşadım, yaşamaksa kalbimde hatıralar. Çok koştum, az yolum var tabii. Yani insan ömrüne göre benim şu anda geride bıraktığım kadar önümde bir şey yok. Her şeyi Cenab-ı Allah bilir ama diyorum ki gülüm ömrüm ne kadar, ölüm buradan ne sürer, ne yazmış Kadir Mevlam, ne verir kalan yıllar. Bunun Kadir olduğunu biliyorum ama halk arasında Kadir diye kullanıldığı için öyle söylüyorum.
Kadir Mevla tabii.
Giderim gönlüm kalır. Burada bahsettiğim Aslı Gönül'ün ilk Gönül'dü zaten ismi. Sonradan ben hep 13'e tamamlansın diye. Bakın buraya dikkat edin. Aslı Gönül Açar 13 harftir. Hep 4 harfli bir şey arıyordum başına. Burada giderim gönlüm kalır dediğim Aslı Gönül'den bahsediyorum. Silinir yaşananlar, adımı seller alır, kim sorar kim hatırlar. Tertibi budur bu dünyanın, giden unutulur. Yağmur yağmaz, güneşi vurur, güller kavrulur. Tertibi budur bu dünyanın, giden unutulur. Denizlere bak, gökyüzüne bak, beni hatırla. Tertibi budur bu dünyanın, giden unutulur. Sen nar tanem, kar tanem, beni unutma. İşte o zaman içimden gelen bir şarkıydı. Mesela bunu kendim için yazdım. Yani yaşadığım şeyler için yazdım.
Bu 13 rakamı da önemli hayatınızda.
Evet, sonra işte 13 oldu diyorum ya.
Evet, hastalıkla ilgili
Eskiden 13 yazan çok güzel bir daire görürdüm kiralamak için. 13'ü gördüm, hemen geri dönerdim. Şimdi 13 yazan ev arıyorum. <laughs>
bu hastalıkla ilgili de tarihler ilginç. 2 Haziran 1990'da ve 2 Haziran 2000'de.
Öyle mi? Bak Ekim'de yanlış hatırlamışım. 2 Haziran.
2 Haziran.
Ha.
Her ikisinde aynı zamanda haber almışsınız.
Evet, aynı tarihte. Aynı tarihte. Ya isteseniz bunu denk getiremezsiniz çünkü patoloji laboratuvarına veriyorsunuz. O bile bir gün gecikse şaşabilir. Yani ben bunların hepsinin yani başka bir sohbet işi ama işaret olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani bir şeyler işaret ediliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Hayata sınanmak için geliyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Peki bir ara verelim isterseniz, ondan sonra artık son bölümde tekrar seyircimizle buluşalım.
Tamam. Tamam.
Sevgili seyirciler, kısa bir ara ve Kayahan'la Tanıklar devam edecek. Evet, tanıklar devam ediyor. Son tanığımızı izninizle davet ediyorum. Zülfikar Uçan. Zülfikar Uçan 15 yıldır Kayahan'la birlikte yardımcılığını yapıyor.
Evet. Her işimizde aileden birisi.
Genellikle evet, genellikle <clears throat> tam fotoğrafı görenler de bu tür kişiler oluyor. Siz Kayahan'ın en önemli anlarında birliktesiniz, sürekli yanındasınız ve onu sivil haliyle, insan haliyle gözleyen bir kişisiniz. Siz neler söyleyeceksiniz Kayahan'la ilgili olarak?
Vallahi ben şimdi bir vesile 90'da tanıştık Kayahan Bey'le.
Evet.
Yani ben şunu demek istiyorum sadece. Çünkü biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Evet.
Estağfurullah.
Ben daha doğrusu her şeyi Kayahan Bey'in yanında öğrendim. Yani sevgiyi, saygıyı, yani daha onlar, yani köyden geldim direkt. Zaten gelir gelmez Kayahan Bey'le tanıştım.
Hı hı.
O da bir Allah'ın bir herhalde bana verdiği bir,
Nasıl oldu tanışmanız?
Ben anlatayım bak.
onu Kayahan Bey anlatsın.
Çırağan Oteli'nde kalıyorum ben.
<laughs>
Çıktım, bir çorbacıya gitmek istedim. Bir taksi gerekti. Taksiye bindim. Zülfikar köyden yeni gelmiş. Orada taksi şoförlüğü yapıyor. Girdik çorbaya, dedim ki sen de iç. Ben de içtim. Oturduk. Baktım kapıyı açtı. Oturdum, tekrar geldim. Sen dedim yarın bizi ara. Yani hayat tesadüf aslında. Bizi ara. Onu çok beğendim o halini yani ve hemen 3 gün sonra da işe başladı. O gün bugündür devam eder. İşte Aslı Gönül'ün arkadaşı olur, oyun oynar. Bizim canımızı ve emanet ettiğimiz bütün arabalarımızdan sorumludur. Onları kullanır. İşte sahneye neler ne gerekiyor her şeyi bilebilir. Hatta bazen benimle inatlaşır, bu şarkı mı tutacak, o şarkı mı tutacak falan <laughs> diye.
Evet.
Sivas Suşehri'li o söylemeyi unuttum. Ben bir anekdot anlatayım. Sivas Suşehri'ne gittik. Bir vesile. Onun yani sadece onun ailesini ziyarete gittik. Ve orada şarkılar söyledik. Bir şair vardı, saz şairi. Kim, neydi ismi onun? Çıkaramadım.
Mustafa amca. Mustafa amca.
Mustafa amca. Şimdi yapmışlar kuzuyu, işte gömmüşler patatesleri falan filan, akşamın bir vakti kemençeyle Mustafa amca çalıyor devam. İşte söylüyoruz falan türkücü. Aa, ondan hiçbir şey olmaz diyor. Kimi övüyor? Birisini övüyor.
Küçük Mustafa'yı.
Aa, bir de Küçük Mustafa. Küçük Mustafa var.
<laughs> Evet.
Küçük Mustafa'nın üzerine türkücü yok orada. Şimdi çok enteresan. Ben de o çaldıkça gönlümden kopanları önüne koyuyorum. İlk dedi ki vay anam ceviz yaprağı gibi dedi paralara.
Evet.
Şimdi burada çok önemli bir şey var bakın.
O çalıyor, ben koyuyorum. O sonunda cebine koymaya başladı. Derken ben gitarı söyledim. Gitar geldi. Elime aldım, o ne dedi. Hep dağlarda çünkü yaşıyor ve çorba parasına yaşıyor bu arkadaş. Ama zengin yaşıyor. Hani programın başında söyledim.
Evet, evet.
Gezen, yatan aslandansa gezen tilki iyidir diyor mesela. Devamlı geziyor. Neyse, ben elime aldım. Bir şarkı söyledim önce. Dedim sen bana ne vereceksin? Çok enteresan. Böyle yaptı. Bütün paraları çıkardı. Sen gelmeden önce yoğurdu dedi. Allah hepsi senin olsun. Şimdi bakın bu gönül tokluğudur. Bu göz tokluğudur. Bu çok önemli. İşte bunu bir daha kazanmamız lazım. Ben de tabii tekrar ona verdim. Ama prodüktörlük tarafına gelince hani bazen bu şarkı tutar falan diye işte buyurun. Dağlarda gezen bir adam Mustafa. Hiç duymamış hayatında.
Aşık Mustafa.
Evet, hiç duymamış hayatında. Ve ben Türkiye'de meşhur olmuş o şarkı. Ona söylüyorum. Söylediğim şarkı işte şey, asırlardır yalnızım falan, bunu söylüyorum. Durdu, durdu, durdu. Küçük Mustafa'ya geçen ha sen dedi. Bak şimdi prodüktörlüğe bakar mısın? Yani şimdi onun dünyası dağlar, onun dünyası düğün dernekler ve eğlence yerlerinde kendini ifade etmekler. Beni bilmiyor, tanımıyor. İşte bu prodüktördür aslında. Şarkı tutmuş, onu da bilmiyor, haberi yok. Ben şarkıyı söyleyince o bu küçük Mustafa'ya geçer işte dedi. Demek ki görebiliyor. Yani Zülfikar'ın da gören tarafları var.
Siz şarkı...
Zülfikar burada bir aşk hikayesini seviyor mesela.
Teşekkür ederim efendim. Evet. Ben hep bunu zaten başladı, hep bunu tutuyorum yani.
<laughs> Evet. Şimdi bizimle beraber devamlı. Zülfikar'a başka şeyler sormak lazım. Benim üzen şeyler nedir hayatta mesela? O benim hep yanımda.
Tabii.
Şimdi Kayahan Bey'i üzen şeyler, evet.
Üzen şeyler, kızdıran şeyler, sevindiren şeyler diyebiliriz
Evet. Evet.
Şimdi Kayahan Bey dürüstlük adına yani ben bilmiyorum ama yani yok diyecek kadar az yani.
tabii.
Her şeyin dürüstçe, yalanı çok sevmez yani. Yalan söylemeyi hiç sevmez asla yani.
Hı.
Yani ne bileyim. Şu anda yani çok anlatacak şeyi anlatamıyorum yani.
Anlat o zaman, vakit var ya, mesele değil.
Yani dürüstlük adına gerçekten bilemiyorum yani.
Niye bilemiyorsun Zülfikar, her zaman konuşuyorsun.
Dürüstçe,
Şarkıları benden iyi biliyorsun, söylüyorsun, söyle. Hatta iddiamız var.
ha doğru evet.
700 bin olursa plak. Çünkü ilk plağı iki plaktır, ona siftah satıyorum.
Yok 650'ye indirdik ya efendim.
Bana 70 milyon aldı ilk plağı. Ondan önce de 20 milyon aldıydı. Şimdi bayağı yüklü bir para kazanacak Zülfikar. 700 bine doğru gidiyoruz.
Ha, o sınırı geçerse
Tabii onu bulduğu an Zülfikar İyi para yani.
Evet.
5.000 dolar alacak.
Allah'ın izniyle efendim.
Zülfikar Bey, şöyle bir tasnif var mı? Ya patron şöyle olursa kızar. Ama şu olursa çok sevinir filan diye. Böyle bir ayrım var mı?
Biz zaten ben şu anda Kayahan Bey nasıl düşünüyorsa ben hep öyle düşünmek alıştım zaten.
<laughs> Yani önceden tahmin ediyorum.
Yani her şeyi zaten o şey etmesek bile biz kendisi zaten ben mesela bir şey yapıyorum. Diyelim ki o gün unuttuk. Zaten biz unutmadan şimdi geldik oraya mesela o gün aynı söylüyor. Bunu yaptınız mı diyor. Yani hiç
Şunu demek istiyor. Biz diyor bir şeyi aklımıza tutamıyoruz. 20 tane şey aklımıza, bir de gelip bize onu soruyor diyor.
evet. Yani gerçekten yani o aklımıza geliyor şimdi soracak diyoruz ve soruyor yani.
<laughs>
<laughs>
O yani hatırlıyoruz eyvah diyoruz. Şimdi yani Kayahan Bey kesin ama çok hafızası maşallah yani o konuda.
Olmamışsa başınıza bir şey geliyor mu?
Yani her zaman yok öyle bir şey yani Kayahan Bey'le biz artık çünkü demin de söyledi ya yani en büyük şeyliği bana zaten köyüme kadar geldi yani o ben hayatımda yani unutamayacağım bir şey o benim.
Gelmiyor.
Hep söylüyorum her yerde. Yani bilmiyorum yani bir babam nasılsa Kayahan Bey de baba gibi hep seviyorum yani.
Evet.
Çünkü
Müzisyen olarak, şarkıcı olarak nasıl? Sen ilk defa televizyona çıkıyorsun ya. Her zaman da çıkılmaz.
evet çıkmadım çünkü evet.
Ben çıkana kadar anam ağladı. Ne kadar uğraştım yıllarca.
Evet, teşekkürler efendim yani.
Anlat bakalım ya birazcık. Sivas şehrinden anlat. Ondan sonra çocuklar var, 2 tane okuyor. Geçinebiliyor musun? Nasıl, maaş yetiyor mu?
Yani yetiyor efendim.
Hadi söyle burada işte ya.
Ha, bu maaş meselesini
Yetiyor efendim.
<laughs> Ha,
mesela konuşalım burada.
Evet yani
Yetiyor mu?
yetiyor mu?
Allah razı olsun Kayahan Bey yani
Yani
Yetiyor diyor.
ben yetiyor. Biraz açılmıştım bu sıralar.
Ha.
Allah razı olsun onu da kapattı.
<laughs> Evet.
Oluyor bazen yani hayatta kredi kartları falan. Ama her zaman bana yok yani ama haber vermemiştim Kayahan Bey'e bilmiyordu.
ha, kredi kartı mağdurusun yani.
Evet.
Ondan sonra Allah razı olsun. Hiçbir yani bizde para şeyi zaten hiç yok. Yani o yönden hiç problemim yok yani.
Evet. Kimse üzülsün istemiyoruz yani.
Evet. Yani Kayahan Bey
Kimse üzülsün istemiyoruz. Şimdi başka bir şey. Ben sana çanak tutayım, sen konuş. Çünkü bir daha bakarsın olmaz bu işler. Ömür bu, belli değil. Çok uzun değil. Bak bunlar arşiv gibi kalır.
doğru efendim. Allah size uzun ömür versin.
Şimdi şunu söylemen lazım. Mesela biraz Aslı Gönül'den anlat. Nasıl yani?
Aslı Gönül vallahi ne bileyim şu anda yani 2 gündür göremedik biz de zaten. İşte bu programlardan dolayı.
Ha.
Yani Aslı Gönül maşallah çok zekalı. Daha şu anda yani. O bile yani tam Kayahan Bey'e layık olacak yani şu şekilde gidiyor.
Ağa gibi yani daha yani.
Ay yani büyümüş ufalmış. Yani benim ismimi mesela benim ismimi herkes söyleyemez.
Aynısı.
9 aylıkken söyledi. Maşallah yani aman nazar değmesin yani.
Ha.
<laughs> Maşallah.
Doğru.
Çok seviyoruz. O da bizi seviyor.
Onu çok seviyor. Evet.
Evet yani Aslı Gönül'ü evet efendim yani.
Zülfikar'ı çok seviyor. Geldi mi diyor, gitti mi diyor. Aileden birisi. Zülfikar'ın aslında anlatacağı çok şey var.
Allah razı olsun efendim.
Kısaca aslında şunu söyleyecekti tahmin ediyorum. Bizde hak, helal, haram çok önemlidir. Biz hiç kimsenin, biz derken aile gibi konuşuyorum bütün çalışanlarla.
Dedim efendim anlattım evet. Evet.
Herkesin, bizde herkesin sigortası yatar, herkesin vergisi ödenir. Her şey ki iki kitap ne diyorsa bunlar hepsi yapılır.
Kesinlikle maaşlarımız hep günün hiç.
Bunlar mesela Zülfikar eğer ki 40 yılda bir düz çizgide bir yana geçerse Zülfikar burada ne yazıyorsa onu yapacaksın. Her kitaba uyarız biz. Yani acelemiz yok. Varsın geç kalalım ama trafik ne diyorsa onu yapalım. O zaten yapmaz ama her şeye kadar, her şeye kadar bizde çalışanların rahat edeceği bir şey vardır.
Doğru, o yollarda evet. Hiç bizde sınır zaten.
Bütün kaidelere uyarsanız bizim en sevgili çocuğumuz olursunuz.